Evet arkadaşlar, geçen videoda birinci bölümünde anlattım altından neler söküyorsunuz. <clears throat> Marş dinamoyu değiştirdiğimiz şey halde. Şimdi üstünden egzoz manifoldun üstünden bu sensörü söküyorsunuz. Bunun yeri şuradadır. Ondan sonra tutuyorsunuz içine bir şey girmesin diye. Ondan sonra şurada boru vardır. Şurada bir boru var. Şu boru. Bunu söküyorsunuz ki egzoz partikül arkaya doğru gitsin. Arkaya doğru gitmese işlemleri yapamazsınız. Üstünden hava filtre zaten alınıyor. Geri kalan işte bütün her şey alttan yapılıyor. Bazı bir iki arkadaş söylüyorlar. <clears throat> Turbo borularını söküyorsunuz, hortumları söküyorsunuz ama onları sökmeye hiç gerek yok. Yukarıdan sadece bu turbonun 3 civatası manifold sıkıldığı şey. Manifold değil, egzoz partikülü. 3 tane burada somun var. Bir tane bu müşür, bir tane de orada boru. Bu kadar. Tabii ki işi biraz uzuyor. Çünkü bayağı bir zaman harcıyorsunuz. Sökerken de 2 saniye kaldırayım biraz. Alttan sökerken şu boruyu sökmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun yeri şurada. Tabi buradadır bunun yeri. Tamam mı? Bu esnediği halde her şeyi yapabilirsiniz. Misal takozun ayağını çıkarabilirsiniz. Marş dinamoyu rahatla çıkarabilirsiniz.